Herkese merhaba. Evet, uzunca bir süredir hepimiz evlerimizdeyiz. Ve lütfen evlerimizde kalmaya da devam edelim. Hem kendi sağlığımız, hem sevdiklerimizin, hem de toplumumuzun sağlığı ve bu süreci en kısa zamanda atlatmamız için mecbur olmadıkça evlerimizden dışarıya çıkmayalım. Tabii ki bize ihtiyacı olan 65 yaş üstü tanıdıklarımızın ve sokaklarda yaşayan hayvanlarımızın yardımına koşmayı da unutmayalım. Evet, ben bu videoda sizlere evde dururken, şu anda zamanımızı evde geçirirken de boş kalmamanız gerektiğini söylemek için çekiyorum. Tam da şu anda, tam da bu değişim aşamasında lütfen vakit ayıramadığınız yeteneklerinize vakit ayırın. Nelerden hoşlanıyorsunuz? Neleri yapmak, neleri öğrenmek size iyi gelecekse açın interneti. Birçok video, birçok uygulama ile çok şeyler öğrenmek artık çok kolay. Eğitimler bizlerin ayağına geldi. Biliyorsunuz ki ben de canlı yayınlarımla, meditasyon çalışmalarımda bu yolculukta sizlere olabildiğince eşlik etmeye çalışıyorum ve buna da devam edeceğim. Lütfen sizler de neyi en güzel şekilde yapıyorsanız yapın, resim çekin, paylaşın. Kek mi yaptın? Çek resmini, tarifini yaz, paylaş. Sağlıklı yiyecekler mi yapıyorsun? Çek resmini ve paylaş. Neyi güzel yapıyorsan, neyi paylaşmak sana iyi gelecekse lütfen çekinme. Yeteneklerini sergile. Tam da şu anda daha da güçlü durmak, daha da çok birbirimize el birliğiyle sarılmak zamanı. Lütfen bu süreci en iyi şekilde değerlendir. Çok kısa bir zamanda ben bu dönemin biteceğini biliyorum. Ama bu dönemi en büyük farkındalıklarla, kendine en büyük katkılarla geçirirsen yeni zamana hazırlıklı olmuş olacaksın. Sen kendi liderin olarak kendi yeteneklerini, kendi özelliklerini tam da şu anda kendi içine dönerek bulabilirsin. Lütfen bu konuda YouTube'daki, Instagram ve sosyal medyadaki videoları incele. Eğer örgü örüyorsan örgünü ör, güzel bir resim çek, güzel bir video çek, paylaş. Boş durma. Hadi en iyi neyi yapıyorum diyorsan yap ve bizler de bunu öğrenelim. Ben de şu anda vakit ayıramadığım pek çok şeye vakit ayırıyorum. En önemlisi de bu süreç bana şunu gösterdi. Eskiden zamanımın yetmediğini düşündüğüm birçok şeyi daha da yoğun bir şekilde yapabildiğimi fark ettim. Şu anda hem seanslarımı yapıyorum, hem evde yapmam gereken işlerimi yapıyorum, hem çocuğumla aynı anda ilgilenebiliyorum. Oysa eskiden tüm bunları aynı anda yapmak için yardımcılara ihtiyaç duyuyordum. Ama şimdi tek başıma bunları da başarabildiğimi gördüm. Eminim sizler de böyle farkındalıklar yaşamışsınızdır. Tam da şu anda gerçek gücünüzün ortaya çıkma vakti. Neleri başaracağınızı görebilirsiniz. Lütfen bu kıymetli vakti buna yönelerek geçirin. Lütfen daha çok paylaşın. Lütfen sevginizi sevdiklerinize telefonla da olsa aktarın. Çünkü hep söylediğim gibi birlikte başarabiliriz. Haydi şimdi birbirimize destek olma vakti.